Kulak zarı deliği nasıl tedavi edilir? Kulak zarındaki deliğin yeri ve büyüklüğü bunda önemlidir. Kulak zarı deliğini tedavi ederken birkaç yöntem bulunmaktadır. Bunlardan en günceli endoskopik yöntemlerdir. Eğer kulak zarı deliği uygun yerde ve uygun büyüklükte ise cerrahın tecrübesi de göz önüne alınarak endoskopla çok rahat bir şekilde kesi yapmadan kulak zarı deliği tedavi edilebilir. Kulak zarı deliği eğer endoskopik yönteme uygun değilse o zaman kulak kanalından veya kulağın arka kısmından yapılacak olan kesilerle kulak zarı deliği kapatılır. Peki kulak zarı deliği kapatılırken neler kullanılır? Bunda da yine birkaç tane doku kullanılmaktadır. Hastanın kendi dokusu ki bunlardan bir tanesi kulak kıkırdağının zarıdır. Yine kulak etrafında bulunan kasların zarları kulak zarı deliğinde kullanılır. Hastada eğer orta kulak kısmında bir çökme, zarda bir çökme varsa, havalanma bozukluğu varsa o zaman bu zarların dışında kulak zarının çökmesine engel olacak ince bir kıkırdak da yerleştirilebilir. Kulak zarı deliği tamir edilirken orta kulakta kemikçiklerin de durumuna bakılır. Eğer kemikçikler hasarlı ise sesin içeriye iletiminde engel oluşturacak derecede duruyorlarsa ya kendi kemikçikleri, hastanın kendi kemikçikleri kullanılır. Bunlar da yine bazı yöntemlerle temas yoksa birleştirilerek temas sağlanır ya da kemikçikleri kullanamıyorsak titanyumdan veya başka malzemelerden yapılmış kemikçik büyüklüklerinde protezler yerleştirilerekten sesin dış ortamdan iç kulağa aktarılması sağlanmış olur.